Ya bayılırsam korkusu yine çok sık şekilde karşımıza çıkan bir bulgudur. Ya bayılırsam panik bozukluk hastalığında çok sık rastlanır. Genelde ben şu şekilde anlatıyorum. Bayılma nasıl ortaya çıkabilir? Yani bayılma olduğu süreç içerisinde bir kişi ne yapabilir? Direkt olarak başı dönebilir ve bayılacağı zaman ne olur? Kişi yere düşer. Yere düşmesinin sebebi nedir? Direkt olarak ayaktaki olan bir kanın direkt beyne gitmesidir ve dolayısıyla ayıkmanızdır. Yani bir bayılma anında en fazla olabilecek olan şey gerçekten bilinçli bir hafif bilinç bozukluğu olmadan hafifçe başınızın dönüp yere oturmanızdır. Ama panik bozukluk hastaları genelde bayılmazlar. Başları döner veya bayılacakmış gibi hissederler ve bir yere kendilerini bırakıverirler ya da otururlar ya da duvara da asılarak kendilerini geriye doğru bırakırlar. Dolayısıyla hiçbir zaman bayıldıklarını görmemiştir. Esas soracak olsanız değil. Ama gerçekten bir bayılan varsa, bilinç kaybı varsa o zaman zaten bu başka bir rahatsızlık olabilme ihtimali vardır ki onda başka bir doktora giderlerdi o zaman. Bize asla gelmezlerdi. Peki bayılma anında diyelim beyne az kan gidecek olursa kalp nasıl çalışır? Bu kanı daha fazla göndermek için daha fazla çarpmaya başlar. Ve bu sırada ne olur? Çarpıntı ortaya çıkar. Esasında baş dönmesi sırasında çarpıntının ortaya çıkması sizin öleceğiniz anlamına gelmiyor. Beyinde bir baş dönmesi ortaya çıktığı için daha fazla kanı beyne yollamak için daha büyük bir tazikle yukarıya doğru fırlattığı içindir. Bayılma anı o yüzden panik bozukluk hastalığında hiçbir zaman olmaz. En büyük olacak, en büyük korkuları hiçbir zaman bayılmayacakları ama ya bir gün bayılırsam diye sürekli birilerine ya da bir şeylere dayanarak gidiyor olmalarıdır.